Merhaba sevgili çocuklar. Ben sınıfım çevrim içi 2 öğretmenlerinden Fadime öğretmen. Şimdi sizinle birlikte Türkçe ders kitabınızın 234. sayfasında yer alan Selim ve Pelin metninin etkinliklerini yapacağız. Öncelikle iki tane hazırlık sorumuz var. Birinci sorumuz, sağlıksız beslenirseniz ne tür sıkıntılar yaşarsınız? Hadi bu soruyu kendi kendinize bir cevaplandırın bakalım. İkinci sorumuz, diş sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz? Sanki sizleri duyar gibiyim. Diş sağlığınızı korumak için neler yaptığınızı sıralayın. Şimdi de metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sesli okuyunuz. Bu metnimizi Isparta Fatih İlkokulu 2A sınıfı öğrencileri sizin için seslendirdi. Gelin bu öğrencileri tanıyalım. Diş doktorunu İbrahim seslendirdi. Selim rolünü Esat Ömer seslendirdi. Pelin'i ise Ceren. Anne Aysima seslendirdi anneyi. Babayı da sizin için Ali seslendirdi. Hadi şimdi öğrencilerimizin metni seslendirmesini sizinle birlikte izleyelim.
Selim, Pelin, yemek hazır. Tam da hikayenin en heyecanlı yerinde.
Bence tam zamanı. Çok acıkmıştım.
Yemeğini yer misin Pelin? Canım istemiyor.
Çikolata yediğin için.
Hiç de değil, karnım tok, acıkmadım.
Hani karnın toktu?
Bu yemek değil ki, tatlı atıştırmalık, kıtır kıtır. Uf, çok acıyor. Ah dişim. Pelin, neden yemiyorsun? Akşam da bir şey yemedin.
Acıkmamıştır ki. Yatmadan önce atıştırmalık yedi.
Atıştırmalık mı? Sen kahvaltını yapar mısın Selim?
Kaçırdın Pelin.
Olamaz.
Dişim ah geçmedi. Ah dişim ah canım çok acıyor. Ne yapacağım ben?
Pelin, Pelin, ne oldu? İçeri girebilir miyim? Neden dişinin ağrıdığını daha önce söylemedin?
Kendi kendine geçer sandım.
O kadar çikolata bisküvi yemenin sonu diş ağrısına hiç şaşırmadım.
Uf Selim, şimdi sırası değil. Annemle babamı uyandırmalıyız. Dişçiye gitmesek olmaz mı? Belki sabaha kadar geçer. Olmaz Pelin. Geçmez, tam tersi daha fazla ağrır.
Geç saatte bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tabii ki görevim ama daha önce gelseydiniz bu kadar ağrı çekmene gerek kalmazdı Pelin. Bu dişi çekmemiz gerekiyor Pelin.
Çekmek mi baba?
Sakin ol Pelinciğim.
Dişin çekilmesi çok kolay. Hiçbir şey hissetmeyeceksin.
İğne yapacak mısınız? Oh, geçti.
Korkacak bir şey var mıymış?
Tebrik ederim Pelin, çok cesurdun. Bu diş fırçası da cesaretin hediyesi.
Çürümüş mü? Vay, çok büyükmüş.
Ben de dolgu yaptıracağım.
Korkma, hiç acımıyor.
Çok eğlenceli bir okuma oldu. Öğrencilerime teşekkür ediyorum. Şimdi de metnimizin etkinliklerini yapalım. Birinci etkinliğimiz kelimelerle anlamlarını eşleştirme etkinliği. Yönergeyi okuyalım. Aşağıdaki kelimelerle anlamlarını eşleştiriniz. Kelimeleri bulmacadaki yerlerine yazınız. Öncelikle kelimelerimizi okuyalım. Atıştırmalık, cesaret, kıtır kıtır, dolgu, çürük, görev. Metnimizde geçen kelimeler bunlar. Şimdi birinci anlamı okuyorum. Bir oyuğun, bir kovuğun içine doldurulan madde. Acaba bu ne olabilir? Evet, bu dolgu olabilir. İkinci anlam, bir nesne veya bir kimsenin yaptığı iş. Ne olabilir? Evet, görev olabilir. Üçüncü kelimem anlamı, güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven. Tehlikeli bir işe kalkışırken kendimizde bulduğumuz güven. Evet, cesaret, değil mi?
Üçüncü anlam, yemek yerine geçmeyen ve çabuk tüketilen yiyecekler. Yemek yerine geçmeyen. Pelin'in yediği şeyler yani, değil mi? Evet, atıştırmalık. Çok pişirilmekten veya kızartılmaktan kuru ve gevrek bir duruma geçmiş olan. Peki bu nedir? Kıtır kıtır, değil mi? Kıtır kıtır olmuş artık. Çok pişirilmiş, çok kızartılmış. Ve son anlamda sağlam ve dayanıklı olmayan. Sağlam ve dayanıklı olmayan çürüktür. Şimdi de bulmacada yerlerine yazabiliriz. 1'i buraya yazacakmışız. 2 görevdi. 3 cesaret. 4 atıştırmalık. 5 kıtır kıtır. 6 çürük. Evet, tam da bulmacamda hepsi yerlerine geldi. Şimdi ikinci etkinliğimize geçebiliriz. İkinci etkinlik. Metnin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz. Selim ile Pelin'in anlaşamaması, Selim ile Pelin'in çok iyi kardeş olmaları, Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Evet, değil mi? Bu doğru cevap. Metnimizin konusu Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Üçüncü etkinlik. Metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız. Aşağıdaki resimleri bu sıralamaya uygun biçimde numaralandırınız. Şimdi videoyu durdurarak olayları oluş sırasına göre anlatabilirsiniz. Resimlere baktığımızda bu olaylardan, bu resimlerden en önce hangi olay olmuştu hatırlıyor musunuz? Evet, en önce Pelin ve Selim televizyon izlerken Pelin kıtır kıtır bir şeyler yiyordu. Ve o akşam Pelin'in dişi ağrımıştı, öyle değil mi? Bu resim. Ve daha sonra doktora gitmişlerdi, diş doktoruna. Pelin muayene olmuştu ve tedavi olmuştu. Da üçüncüsü.
Şimdi de dördüncü etkinliğimizdeyiz. Metne iki yeni başlık belirleyerek yazınız. Metnimizin başlığı Selim ve Pelin'di. Haydi şimdi siz de iki tane başlık bulun. Bunu size bırakıyorum. Sizin bu metne çok kolay başlık bulabileceğinizi biliyorum. Beşinci etkinlik soru cevap etkinliğimiz. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Cevaplarınızı soruların altlarına yazınız. Yazarken çocuklar yazılarınıza çok dikkat edin. Noktalama işaretlerine, büyük harflerin kullanılmasına çok dikkat edin. Çünkü siz artık bunları öğrendiniz. A. Pelin neden yemek yemiyor? Pelin neden yemek yemiyordu çocuklar? Videoyu durdurarak isterseniz siz cevaplandırabilirsiniz. Benim cevabım: Pelin yemekten önce çikolata yemiş ve açlığını yatıştırmış. Bu nedenle yemek yemek istemiyor. Canı istemiyor değil mi? Aç değilim diyor. Halbuki daha öncesinde çikolata yediği için açlığını bastırmış. B. Pelin atıştırmalıkları fazla tüketmesinden dolayı nasıl bir sorunla karşılaşıyor? Nasıl bir sağlık sorunu yaşıyor? Cevapları alayım. Evet. Benim cevabım: Pelin'in dişi ağrıyor ve dişini çektirmek zorunda kalıyor. C. Pelin'in diş ağrısı artınca ailesi ne yapıyor? Ne yapıyordu ailesi? Pelin'i dişçiye götürüyor ve dişini tedavi ettiriyor. Ç. Pelin diş tedavisi için arkadaşlarına ne diyor? Çok gülmüşlerdi değil mi? Pelin bir şey söylemişti. Pelin arkadaşlarına korkma hiç acımıyor diyor. Bakın burada tırnak işareti kullandım. Çünkü Pelin'in sözü olduğu için bu işareti kullandım. Gelelim 6. etkinliğimize. Aşağıdaki görselleri verilen kelimelerin eş anlamlılarını altına yazınız. Bir örnek vermiş. Doktorun eş anlamlısı hekimdir. Peki yargıç, hiç duydunuz mu yargıç? Yargıçın eş anlamlısı nedir? Yargıçın eş anlamlısı hakimdir. Öğrenci, öğrencinin eş anlamlısı talebedir.
Şimdi de 7. etkinliğimiz. Ömrümüz boyunca sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsak dişlerimize çok iyi bakmalıyız. Dişlerimizin sağlıklı olması için onları her gün en az 2 kez fırçalamalıyız. Bunlar bize bilgi veriyor değil mi? Fatma dişlerini nasıl fırçalayacağını bilmiyor. Ona yardımcı olmak için diş fırçalamayla ilgili kuralları sırayla yazınız. Bu etkinliği size bırakıyorum çocuklar. Fatma'ya diş fırçalamayla ilgili kuralları sıralayın. 8. etkinliğimiz. Aşağıdaki afişi inceleyiniz. Diş sağlığımızı korumanın önemi hakkında konuşunuz. Bakın çocuklar, bu bir afiş. Afişlerde genellikle yazılar ve de görseller, resimler olur. Bu görsele bakıyorum. Bir Türkiye haritası görüyorum. Kirli bir Türkiye haritası ve Türkiye haritasının dişleri var bakın. Evet, buradaki çocuk bir fırça almış ve haritanın dişlerini fırçalıyor. Buradaki kız da diş ipi almış. Diş ipiyle dişlerin aralarını temizliyor. Burada bir logo var. Bu logo Türk Diş Hekimleri Birliği'nin logosu. 22 Kasım Diş Hekimliği Günü. 22 Kasım Diş Hekimliği Günü'ymüş. 24 Kasım'da biz öğretmenlerin günüydü. Ne kadar yakın, 2 gün varmış arasında. Sağlıklı bir yaşam ağız ve diş sağlığıyla başlar diyor. Ağzımız çok önemli çocuklar. Çünkü yiyecekleri, besinleri ağzımızla yiyoruz. Değil mi? İlk ağzımıza giriyor yiyecekler, besinler. O yüzden bizim sağlıklı olmamız için ağız ve diş sağlığımızın çok önemli olduğunu biliyoruz. Siz de bu afişle ilgili sınıfınızda bir konuşma yapabilirsiniz. Diş sağlığınızı korumanın önemi hakkında konuşabilirsiniz. İsterseniz hatta böyle bir afiş tasarımı da yapabilirsiniz.
Bakın çocuklar, bu da bir afiş. Sınıfım Çevrim İçi 2 projesinin afişi. Bu afişte yine yazılar var. Projenin adı var, değil mi? Sonra altta logosu var ve Sınıfım Çevrim İçi 2 projesinde yer alan öğretmenlerimiz ve öğrencilerinin resimleri var. Sınıfım Çevrim İçi 2 projesi öğrencileri Pixton aracı ile kendi avatarlarını yaptılar ve toplu sınıf resimleri oluştu bu şekilde. Bakın 10 sınıf ve öğretmenleri.
Dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum çocuklar. Hoşça kalın.